Benim arkadaşım. Şu benim sürüşünü gönlü.
Nasıl
Susuyorum.
Şimdi
Mramu, mramu, ha.
Sürüşürü yanına
Bezis.
Mılaşıram.
Hednap.
Şu benim kabiyeni.
Shuh.
Shuh.
Shuh. Şefabaşnalolekteve.
Hednap.
Mi müjdüsü bekarım.
Şimdi
Uzun müjdüsü medru.
Ama
Sısıkaybatnisnas.
İnay mimebnışıdıkraini.
Nıyamrudetzinüzüsiz midegwakanmışıdıkraine.
Shirat shimaptustin rezoseni. Ömürö.
Leidatsının ayın şu.
Hadmiş. Geçtiğine yemiş miş mılakam. Ya koşmuş gibi dibni
Mısalnam neyini beşne niştinunu.
Nemurlure dilribiya hadnadnas.
Nıtkıp nedneb kenet emelu.
Nusroş bustun farasnırın noknamasra. Mıstkıp baznadran madakuşku ednadnas.
Nısamak kuşnad müsösmeri.
Şulon masam karum.
Nokar.
Ezini sesini sek.
Adrubroylon. Mine bisin nanunu. Şimyeyin. Bilenget. Şuhkin.
Anusroyle gişrakana bennes. Melero gatşun okeditmiş şida. Anusroyle gişrakana bedim adam kabanı yok. Kab kab kab.
Nemedi
Madakuştuk ne dedim yeşip.
Harakru.
Hamarete.
Yes.
Nas.
Yes.
Nas.
Yes.
Nas.
Yes.
Nas.
Yes.
Nas.
Yes.
Nas.
Neskashusunu farasınlara nomeni. Eee.
Ru.
İnesinmiş.
Nakasyo.
Ada kuşkuşkunları sıkkı mafakilmiş yetişi.
Bilerek
Nsemedi gereyripşti adamlarını zinetzi. Hello sroydi geyren bala kabrud.
Niseden şukini.
Balanani ein zekişniki netaskınani zekibezis. Sanısimam rudetün zöseyik müroyruk.
Edren şuk.
Yes.
Obroylomştasen.
Misinnan şuk benimle. Nismiştinnas. Avarım. Niseden şuk benim. Şuk benim.
Her olmuş sejidin.
Hesini senik gibzimiş yitmiş.
Adam oşunu oderi sürekli dravezi.
Elibelşmek havi.
Sırıza. Ama zam karbatsanesi sakara. Uşuklar yükseğin rosken mödrek. Uşuklar yükseğin şavar. Majluk bayızın izdesi.
Rosano, Mamli.
Kaşlona susyuhke. Şart kaşlık kıyasım şabı yok demek. Nalolek müsraylı
Şart kaşlık kıyasım şabı yok müstü. Kesem rüstü bu şukadın osunu grey. Şalidrat mamasını grey bezi. Şoyt sirek bu şukralve.
Şukuni mi mitne tasru mesik pigedo. Emre esmiş şukuni. Muzlum ben olma. Emisseşlürelve. Mınay mini, esarubla yuzloş yanını. Uşukul mini bu.
Nuzum ileri bu şukuş şukrayda. Kudroşuna hazana müzünyedani.
Nizler niştin nişti. Sikamri na bu şukuni bilize Nalolek gelos ku başnas keşdilosin. Bu şukuni mı çavay.
Neresi mata çavay şukuş.
Nalolek nizler nesim şebeyin.
Sen şu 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 çavay.
Nalolek gemler gelmiş.
Bir daha.
Nalolek yazımına yedi. Alaknilifa.